Değerli takipçilerimiz, değerli bir misafirimiz, konuğumuz var. Çermikli hemşerimiz.
Çermik, Kıjan köyündeyim. Hamambaşı'nda oturuyorum. Şu anda da emekliyim. Mersin'de oturuyoruz. Mersin Çermikler Derneği kurucu üyesiyim. Şu anda da bizim Mersinler Çermikler Derneği kongremiz var. Allah hayırlı uğurlu etsin. Biz Çermikleri birbirimizi çok severiz. Belki yani Çermik'te birbirimizle konuşmayız ama e, Mersin'de olsun, gurbette olsun biz konuşmadığımız insanlarla kucaklaşırız. Öyle bir özelliğimiz de vardır. Allah'a çok şükür. Ben Çermiklerden memnunum. Çermiklerden de Allah memnun kalsın. Çermiklerin Mersin'de itibarı çok yüksek. Biz bunu söylemiyoruz, başkaları söylüyor. Vardır. Bundan sonra da devamlı dışarıda Çermik'le ilgili ne olursa olsun katkı sunmaya devam edelim. Çünkü Çermik bizimdir. Kimsenin değildir. Dernek bizimdir. Kimsenin bireysel bir şeyi yoktur. O kişisel şeyler ayrı orada bırakalım. Bütün Çermiklere başarılar dilerim. Allah razı olsun hepsinden.